2020 model Honda Civic Executive LPG'li aracına bir arkadaşımız 40.000 bakım yaptırmış. Bunu da sosyal medyada paylaşmış. Ben de bunu arkadaşlar sosyal medyadan aldım. YouTube kanalıma taşıdım. Belki 40.000 bakım yaptıracak farklı bir arkadaşımıza faydalı olması düşüncesiyle. Arkadaşımız öncelikle bir yazı yazmış. Bunu hep beraber sizlere olduğu gibi okuyorum. Herkese merhaba demiş. 40.000 bakımı Honda Gaziantep Akçanlar'da yaptırdım. Genel bakım, fren hidroliği ve sibop değişimi yapıldı. Ekstra silecek lastiği değişti. 4719 TL verdim. Evet arkadaşlar, 4719 TL 40.000 bakım için. Devam ediyor arkadaşlar. Şanzıman yağı 30 binde değiştiği için değiştirmedi. Servisin ilgisinden memnun kaldım. Tek sorum şu. Tüm parçalar orijinal, sadece polen filtresi boş kullanım denildi. 300 TL fiyat farkı olduğu için kabul ettim. Garantide sorun çıkmaz denildi. Fatura işlemine bakınca malzeme Honda dışı tedarik yazıyor. Bu ne demek? Orijinal değil mi parçalar diye düşündürücü bir emoji de bırakmış. Arkadaşlar bu konuda fikri olan, bilgisi olan arkadaşlarımızı yorumlar kısmına bekliyoruz. Biz çoğu listelerde bunu görüyoruz. Honda dışı tedarik olarak. Bunu da Honda serviste değil de dışarıdan tedarik ettiğini de düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar hep beraber fatura bilgilerine bakacağız. Bir de oradan bunu görelim. Arkadaşımız neler neler yaptırmış. Bir de arkadaşlar fatura bilgilerine bakacağız. Arkadaşımız neler neler yaptırmış. Arkadaşlar fatura bilgilerine geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve varsa bildiğiniz bu aracı kullanan arkadaşlarınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin. Şimdi hep beraber geçelim fatura bilgilerine, bakalım neler neler yapılmış. Evet arkadaşlar, şu an fatura bilgileri karşımızda. En başta yağ filtresini görüyoruz. Hava filtresi, sonrasında Honda dış tedarik olarak bayağı bir madde alt alta yazılmış. Buradaki arkadaşımızın sorduğu soru ortaya giriyor arkadaşlar, devreye giriyor. Ne demişti bize? Honda dış tedarikte sıkıntı olur mu diye bir düşünen emoji bırakmıştı. Bilen arkadaşlarımız lütfen yorumlara yazsın. Önemsiyoruz arkadaşlar. Yorumlar gerçekten farklı insanlar girip bakıyor. Onlara da bilgi oluyor. Karter tapapulu, benzin yakıt sıvısı, klima dezenfekte, dış motor temizleme sıvısı, LPG, BRC filtre, gaz valfi sarı demiş. Sonra arkadaşlar malzeme filtre kartuşu, silecek lastiği, polen filtresi, motor yağı. Sonrasında arkadaşlar fren hidroliği olarak görüyor. Bunların hepsi arkadaşlar Honda dış tedarik, yani dışarıdan tedarik edildiğini anlıyoruz. Garanti kapsamında da sıkıntı olur mu diye düşündüğümüzde de zaten serviste yapıldığı için de garanti bence sıkıntı olmayacak ama arkadaşlar bilen arkadaşlarımız lütfen yorumlara yazsın. Sübap ayarının yapıldığını görüyoruz. Sonra arkadaşlar mekanik işçilik olarak da 1.5 saat olarak verilmiş. Toplam periyodik bakım işçiliği de arkadaşlar 3.4 saat olarak vermiş ve altında da işte lastik bakımı, rotasyonu, kontrolüydü. Polen filtresi değişmiş, hava filtresi değişmiş. Bunları her zaman söylüyoruz. Yağ değişmiş, zaten yukarıda bunlar söyleniyor ama bunu da madde madde ekliyorlar. Eklemeseler güzel olur ama bazıları ekliyor, bazıları eklemiyor. Biz eklememesi taraftarıyız. Genel olarak toplam periyodik bakım işçiliği olarak da yazılması yeterli olduğunu da düşünüyoruz. Umarım bizi izleyen yetkili servisler varsa bunu yazmasın bence. Evet arkadaşlar, 40.000 bakım bu şekilde. Ne demiştik arkadaşımız 2020 model Executive LPG'li bir aracına bakım yaptırmış. Bunlar da onun fatura bilgileri. Umarım bir kişiye dahi faydalı olursa bu video ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, video bu şekilde, bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bu aracı kullanan başka arkadaşlarla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir kişiye dahi faydamız olursa ne mutlu bize. Yepyeni daha güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.